Ona kadar kara yer satmış yani.
Tabii burada baksana hiç kar yok.
Aynen. Devam edeyim bak köyden.
Makara mezarlığına kadar yok.
Köyden beri devam edeyim arkadaşlar.
Yok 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 orada kar yok.
Değil mi?
Köyden beri böyle
Aynen. Mezarlığa kadar kara, kara yer olmuş.
Makara mezarlığından Mesoraş'tan Makara mezarlığına kadar kara yer. Kar yok yani. Ama kuzeye geçtiğin zaman böyle görüldüğü gibi tamamen kar.
Ne olacak bu şimdi?
Bu bir şey yok, ne bu, daha erimez bu kar.
Değil mi?
Yani buraya gelip de bu sene koyun atacak değilsin herhalde.
Yok.
Seneye artık.
Sene zanlıysa.
Semerova orası değil mi? Şurası.
Yani ya. O yolun altı işte. O yol küçük mezaraca geçiyor.
Evet, Makara mezarlığından Küçük Mesoraş'a doğru kayalardan geçen yol şöyle.
Kayalardan geçen yol.
Sarı çiçeği. Arkaya neydi? Kodek.
Sarı sarı çiçek yaylası, Livo'da mezarlık.
Arkaya yok, bu yolun gittiği yerde bir şey değildi. Kodekler mi?
Yok orası şey, ucuz yatağı.
Başka bir şey daha var orada.
Salabi derler oraya.
Kodekler de var orada herhalde.
Kodekleri de orası da ya, Samarevan'ın üstü düz. Yoldan üstüne olan düzüdü kodekler. Yani ya. Dağlara adım başı isimler değişiyor biliyorsun yani.
Değişiyor da işte onları bilmek lazım.
Livo'da kayaları mesela. Bu kayalardan yukarısı Samarevo. Aha kayalar. Livo'da kayaları buraya derler.
Evet, şu an mesela Semer Dağı'ndayız. Rakım iki bin yedi yüz metre. on birinci ayın bugün dokuz muydu? sekiz miydi?
Ben aydan anlamam ki.
Unuttum diyorsun günleri değil mi?
Yani.
Evet. Neredeyse Makara mezarlığına çıktık. Az bir şey kaldı. Yayan gideriz ha. Gidelim mi?
Aynen.
Çıkalım mı oraya?
Sıkalım.
Tamam. Araba kalsın burada.
Aynen.